Çabuk tabure getir, bir şey getir. Yıldız iyi misin? Çabuk ol. Çabuk. Yıldız iyi misin? İyi misin arkadaşım? Etme gözünü sevduğum. Sana yılan diliye ne bakayım?
Ya sen bu kadını bilmiyor musun Yıldız? Kuzey'le aranızı açmak için her türlü hainliği yapacak tinette bir kadın bu.
Yıldız beni dinle arkadaşım. Sakın o hainin sözüne güvenip de Kuzey'e yüz çevirmeyesin sakın.
Ya gördüklerim ne olacak? Kuzey kadına gül verdi. Kuzey daha bana bir kere bile gül vermedi.
Ya o gördüklerinin mutlaka bir açıklaması vardır. Kuzey sağa yamuk yapmaz. Bak gör, bu işin altında kesin bir Çapanoğlu var.
He, kesin Şule'nin işi bu. Kesin o ayarladı bütün bunları.
He, o romantik masayı da şöyle hazırladı değil mi? Kadını da şu Kuzey'in karşısına şöyle koydu. Kuzey'in eline de gülü şöyle verdi değil mi? Siz neden bahsediyorsunuz?
İşte ben de bundan korkuyordum. Aman arkadaşım. Sakın Kuzey'i anlamadan dinlemeden ona saldırmayasın. Önce bir dinle, sonra gerekirse saldırırsın.
Tabii ya. Önce bir bakalım önüne arkasına. Sonra oturup konuşuruz ne yapacağımızı.
Şule haklı. Şule haklı. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak. Ama yarın, ama yarından daha da yakın.
Buyurun. Bu güzel gece için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim her şey için.
Ne demek canım? Ee, sen şimdi yorgunsundur, birazcık dinlenirsin.
Aa nasıl? Gelmeyecek misin yani? En azından birlikte kahve içerdik.
Yok. Kahve bana çarpıntı yapıyor. Sen zaten yol yorgunusundur, güzel güzel dinlen.
Ay, birlikte de dinlenebiliriz. Yani sonuçta ev senin, rahatça kalabilirsin.
Ee, nezaketin için çok teşekkür ederim ama beni kızlar bekler.
Ama şimdi bilmediğim şehir, bilmediğim bir ev, tek başıma ben biraz korkarım.
Merak etme. Burası yirmi dört saat güvenlikli bir site. Yani zaten öyle olmasa ben burada kalmana müsaade etmezdim. İyi geceler güzel kadın.
Ay. İyi geceler güzel kadın. Ya ben ne hallere düştüm, şu düştüğüm hallere bak ya. İnşallah Mavişim uyumamıştır da onun o deniz gözlerinde vicdanımı temizlerim. Onun o deniz gözlerinde vicdanımı temizlerim ne demek Kuzey ya? Sen iyice entel dantel cümleler kurmaya başladın. Bu tülin işi bozdu seni ha, bu tülin işi bozdu.
Ay!
Ne oldu? Niye bu kadar korktunuz?
Ay ne korkması canım. Şey sadece biz eve geldiğimizde seni göremedik ya. O yüzden bir şey yaptık, panikledik yani. E sen neredeydin?
Asıl siz neredeydiniz?
E, bizi biliyorsun işte. Biz babamla çıktık. Ee, şey yaptık, az önce geldik.
İyi. Nasıl geçti sürpriziniz? Her şey istediğiniz gibi oldu mu bari?
Oldu. Olmaz mı hiç ya? Rüzgar gibi geldi geçti. Sen hiç merak etme. Her şey çok güzeldi.
Evet evet her şey çok güzeldi. Çünkü her şey senin için mavişimiz.
He, eminim öyledir. Babanız nerede? Hala dönemedi mi?
Ee, dönmedi, dönemedi çünkü e, oradaki işleri daha bitmedi onun.
Ne yapıyor? Sürprizinizin ince işleriyle mi ilgileniyor?
Yani adı üstünde sürpriz değil mi Yıldız ablacığım? Gizli kapaklı olmazsa olmaz ki.
Neyse, dikkat edin de aa sürpriz yapayım derken ben size bir sürpriz yapmayayım.
Aa, ama Yıldız Mamicim tamam anlıyorum bize kızıyorsun. Ama sen hiç merak etme sabrın sonu selamettir yani. Sonunda babam ve sen eminim ki çok mutlu olacaksınız.
Nasıl mutlu olacağım acaba? Aa sizin böyle gizli kapaklı çevirdiğiniz işlerle mi mutlu olacağım ben?
Yani sonuçta sürpriz Yıldız ablacığım.
Ben size göstereceğim sürprizi. Siz aha durun az daha.
Aşkım. <laughs> Niye bu kadar sinirlisin ya? Sakin ol biraz. Hem babam zaten yoldadır, gelir birazdan. Sakinleşirsin.
Gelsin, gelsin bakalım. Bakalım ne zaman teşrif edecek öküzlerin efendisi.
Birazdan gelir. Ya biliyorsun ki Yıldız Mamici babam seni görmeden en fazla bir saat dayanabiliyor. Onun dışında mavi ekran veriyor.
Ben göstereceğim ona mavi ekranı.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Acil durum. Hemen babamı aramak zorundayız şu an.
Ara siste ara.
Arıyorum arıyorum.
Baba neredesin?
Şimdi girdim kızım. Bir sorun mu oldu?
Ay bilmiyoruz ama Yıldız abla şüphelendi galiba.
Ne demek şüphelendi ya? Açık mı verdiniz?
Yok yok biz bir şey yapmadık ama bir anda Yıldız abla arıza verdi. Böyle laf sokmalar, üstü kapalı tehditler falan.
Kızım, o benim mavişimin genel ruh hali. Beni görmeyince arızaya bağlıyor. Ne yapayım? Şimdi beni görünce o normale döner. Sen merak etme.
Ha, iyi madem öyle diyorsun ama çabuk ol.
Tamam.
Ne diyor?
Gelmiş geliyormuş şimdi. Anladı mı? Anladı mı?
Anlamadı, anlamadı.
Hadi Kuzey. Aslansın sen. Renk vermek yok.
<laughs> Onun o maviş gözlerine bakarak nasıl yalan söyleyeceğim?
Söylersin.
Söyleyemem.
Söylersin.
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Daddy?
Ben yapamayacağım.
Hadi baba. Yaparsın Dad. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Amin. Hadi odaya girelim. Savaş çıkabilir.
Mavişim, aşkım. Sevgilim, mavişim, aşkım.
Uyuyorum ben.
Geleyim de beraber uyuyalım.
Ee, rüyanda görürsün.
Rüyamda ben seni görüyorum zaten mavişim. Geleyim onları anlatayım sana biraz. He? Geleyim.
Gelme dedim ula, gelme.
Canım, biliyorum. Bana kızgınsın. Böyle janti janti karşına çıktım. Sen beni kıskandın. Ama bize çok büyük bir sürpriz hazırlıyorum ben.
Bak hala sürpriz diyor. Şeytan diyor ki aç şu kapıyı, kır şunu sürpriz diyen şu ağzını.
Efendim aşkım?
Ha yok, yok bir şey yok. Benim sürprizlere karnım tok diyorum.
Ama bu sürprize hayır diyemeyeceksin. Çok güzel bir sürpriz bu.
Ula bak hala sürpriz diyor. Ben sana öyle bir anda, hiç ummadığın anda öyle bir sürpriz yapacağım ki aklını alacağım senin aklını.
Ne dedi şimdi bu? Anladı mı acaba?
Ne oldu? Aa sus pus oldun. Yoksa sana yapacağım sürprizden mi korktun?
Korkar mıyım canım benim? Ee, şimdi bak, e, kral aşağı inecek, üniformasını değiştirecek. Sonra seni kış bahçesinde çay içmeye bekleyecek.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Hadi bekliyorum.
Ula şuna bak. Abi de bana emir veriyor. Sakin olacaksın ha. İz süreceksin. Önce her şeyden emin olana kadar bekleyeceksin. Uf, sakin ol. Sakin ol şimdi haydi. Uf, ah, sinirim tepemden çıkıyor. Uy. Uy.
Ne yaptın? Ne yaptın? İkna ettin mi Yıldız ablayı?
Bir şey çakmadı değil mi?
Vallahi kızım bilmiyorum. Biraz biliyormuş gibiydi yani.
Yok ya. Yok çakmamıştır. Anlamamıştır yani.
Ne malum? Belki de bir sırtlan gibi pusuya yattı ve avının tuzağa düşmesini bekliyor.
Yok yok. Bence bir boğa yılanı gibi avının bunun dibine gelmesini bekliyor. O zaman boğacak.
Ay yok ya, Yıldız ablayı bilmiyor muyuz? O dişi aslan gibi böyle yapışır boğazına, öldürene kadar da ısırır.
Saçmalamayın be! Vahşi hayvan belgeseli miyiz biz? Biz romantik ve duygusal bir komediyiz. Mavişim öyle şeyler yapmaz.
Tabii canım. Ayı kapanıyla avlayan da o değildi zaten.
Ayı çukuru kazıp seni içine düşüren de değildi.
Hele popondan sapanla vuran hiç değildi.
Öyle mi diyorsunuz? Günlerim sayılı mı ya?
Eğer planımızı hızlandırmazsak öyle gibi gözüküyor maalesef.
Daha ne kadar hızlandıracağız kızım? Ya tamam, ben aşırı yakışıklı olduğum için Tülin'i etkiledim. Bu var. Yapıyorum bu sporu. Okey. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben şimdi yekten kadına belgeleri ver, yok efendim şahitlik yap falan dersem korkar, kaçar. Benim zamana ihtiyacım var.
Ama ben inanıyorum ya. Yıldız ablayı bir tık oyalayabiliriz.
Oyalayalım zaten ya. Bir Kadıoğlu beni görecek, Yıldız'a ispitleyecek diye çok korkuyorum ben.
Kimsenin görmeyeceği bir yere gitseniz.
Nereye mesela?
Hmm. Ünye. Ünye'ye gidin. Orada çok güzel evler var. Bak dur göstereyim sana hatta. Heh. Bak. Bak buraya gidebilirsiniz. Hem burada kimse sizi görmez hem de inanılmaz romantik anlar yaşayabilirsiniz burada.
Peki bu inanılmaz romantik anlar yaşayacağımız yeri sen nereden biliyorsun kızım?
<laughs> Şey... Şimdi...
Arkadaş.
Şey arkadaşlarla öyle...
Hangi arkadaşlar bunlar?
Ya babacığım her seferinde bilmiyormuş gibi yapma. Ömer'le gezerken gördük işte.
İçini mi gördün, dışını mı gördün? Çabuk söyle.
Şey...
Söyleme. İstemiyorum. Tamam. Güvenli bir yere benziyor. Hızlandırın bu işi. Mavişim daha çok delilenmeden bu işi çözmemiz lazım.
Yes sir, yes sir.
Aferin. İnşallah kazasız belasız atlatırız bu işi.
İnşallah.
Beni nereden soktunuz bu işin içine, kurban olayım ya.